Demir Seddi'nin ardındaki tehlike, uzun zaman önce insanlık kendi topraklarında güvenle yaşarken henüz bilinmeyen bir tehlikenin farkında değildi. Zülkarneyn adında adil bir hükümdar, yeryüzünün en uzak köşelerine kadar seferler düzenler, oradaki halkları korur ve onlara rehberlik ederdi. Zülkarneyn'in adı dillerde dolaşırken bir gün onun yolculuğu dünyayı sonsuza kadar değiştirecek bir diyara ulaştı. Bu diyar, karanlık dağların ardında uzanan büyük kayalıklarla çevrili bir vadideydi. Vadide yaşayan insanlar, Zülkarneyn'in ordusunu gördüklerinde umutla dolup taştılar. Onun adaletini ve gücünü duyduklarından, bu cesur hükümdarın onların yardım çağrısına yanıt vereceğini umuyorlardı. Korkuları boşuna değildi, çünkü bu vadinin ardında Yecüc ve Mecüc adlı korkunç bir halk yaşıyordu. Sayıları milyonları aşan bu yaratıklar, her yeri yakıp yıkan, gözü dönmüş devasa bir ordu gibiydi. Yecüc ve Mecüc'ün kimseyi dinlemeyen, her şeyi yok eden vahşi tabiatı, insanları korkuyla titretiyordu. Vadide yaşayanlar Zülkarneyn'e yaklaştılar ve yalvardılar. Ey adil hükümdar! Yecüc ve Mecüc bizlere saldırıyor, ürünlerimizi çalıyor, evlerimizi yakıyor. Onlara karşı dayanacak gücümüz kalmadı. Bizden güçlü oldukları için karşı koyamıyoruz. Bizim için bir set yap, onları bizden uzak tut. Zülkarneyn onların yardım çığlığını duydu ve halkın cesaretini takdir etti. Ancak bu yaratıkları durdurmak kolay olmayacaktı. Yecüc ve Mecüc'ün vahşi gücü karşısında sıradan bir duvar ya da set yetersiz kalırdı. Bu yüzden Zülkarneyn güçlü bir demir set yapmayı planladı. Birçok işçiyi topladı, dağlar arasındaki geçitleri mühendislerle inceledi. Devasa demir kütlelerini bir araya getirmek için hazırlıklara başladı. Zülkarneyn, demirleri eritip güçlü bakırla birleştirerek o kadar sağlam bir set yaptı ki Yecüc ve Mecüc bu seddin karşısında ne tırmanabildiler ne de delip geçebildiler. Zülkarneyn'in inşa ettiği bu seddin arkasında Yecüc ve Mecüc kapana kısılmıştı. Seddin yüksekliği ve gücü nesiller boyunca bu korkunç yaratıkları insanlardan uzak tutacaktı. Ancak Zülkarneyn halkına bir uyarıda bulundu. Bu set onları uzun süre uzak tutacak. Fakat bir gün geldiğinde Allah'ın izniyle bu set aşılacak ve Yecüc ile Mecüc tekrar serbest kalacak. O gün geldiğinde dünya büyük bir tehlike altında olacak. O günden sonra Zülkarneyn'in demir seddi insanların güven içinde yaşamasını sağladı. Ancak her gün Yecüc ve Mecüc seddin arkasında kısılı kalmış bir şekilde onu aşmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Zaman geçti, nesiller geldi geçti ama herkes o büyük uyarıyı hatırlamaya devam etti. Bir gün Yecüc ve Mecüc tekrar dünyaya ayak basacak ve o zaman insanlık hiç karşılaşmadığı kadar büyük bir yıkımın eşiğine gelecekti. Ve böylece demir seddin ardında bekleyen tehlike, dünyanın sonunu getirecek olan bir felaketin habercisi olarak kaldı. Yecüc ve Mecüc'ün uyanışı, yüzyıllar boyunca Zülkarneyn'in inşa ettiği demir setin ardında bir karanlık hüküm sürdü. Yecüc ve Mecüc kapana kısılmış gibiydiler. Ancak bu yaratıklar hiç durmadan bir gün bu seddin yıkılacağı zamanı beklediler. Her geçen yıl, her geçen yüzyıl onların içinde biriken öfkeyi daha da büyütüyor.
Setin arkasındaki kargaşa gittikçe daha da artıyordu. Dünyanın dört bir yanında yaşayan insanlar, Zülkarneyn'in demir seddinin ne kadar güçlü olduğunu ve bu yaratıkların bir daha asla ortaya çıkamayacağını düşünerek zamanla bu tehdidi unutmuşlardı. Yüzyılların sessizliği, Yecüc ve Mecüc'ün varlığını neredeyse bir masala dönüştürmüştü. Fakat bu derin uykunun altında bir kıpırdanma vardı. Ve bir gün seddin arkasında olanlar insanlığın beklemediği bir şekilde uyanacaktı. Gecenin en karanlık vaktinde ansızın bir titreme başladı. İlk başta bu sıradan bir depremin habercisi gibiydi. Toprak hafifçe sarsılıyor, uzaklardan gelen uğultular duyuluyordu. Fakat bu titreme sıradan bir doğa olayı değildi. Setin ardında yıllardır sabırla bekleyen Yecüc ve Mecüc, her geçen gün bu bariyeri aşmak için daha da hırslanmışlardı. Küçük elleriyle kazıyor, demir seddin her bir zayıf noktasını bulmaya çalışıyorlardı. Bir sabah güneş doğmadan hemen önce beklenen an geldi. Koca bir gümbürtüyle seddin küçük bir kısmı çöktü. Bu sadece küçük bir delikti ama onlar için yeterliydi. Yecüc ve Mecüc nihayet özgürlüklerine kavuşmuşlardı. Setin arkasındaki devasa kalabalık sanki bir sel gibi dışarı taştı. Milyonlarca yaratık yer altından fışkıran karıncalar gibi etrafa yayıldı. Yecüc ve Mecüc gözü dönmüşçesine çevreye saldırmaya başladılar. Gittikleri her yeri yakıp yıkıyor, toprağı kurutup ekinleri yok ediyorlardı. Önlerine çıkan her şeyi yiyip bitiriyor, hayvanları ve insanları katlediyorlardı. Çevrelerindeki her canlı bu devasa kitlenin önünde savunmasızdı. Bir zamanlar sadece bir efsane olan bu yaratıklar artık gerçek olmuştu ve dünyayı dehşete boğuyorlardı. İlk saldırdıkları yer, setin yakınındaki küçük bir köydü. İnsanlar sabahın erken saatlerinde kaçacak zaman bulamadan bu yaratıkların saldırısına uğradılar. Kaçanlar, bu yaratıkların ardında bıraktığı yıkımı ve kaosu görenler korkudan titreşiyorlardı. Yecüc ve Mecüc'ün vahşeti onların geride hiçbir yaşam izi bırakmadığını açıkça gösteriyordu. Köyün yaşlı bilgesi Zülkarneyn'in yüzyıllar önceki uyarısını hatırladı. O büyük hükümdar bir gün bu setin yıkılacağını ve dünyanın büyük bir kaosa sürükleneceğini söylemişti. Şimdi o an gelmişti. İnsanlar için kıyamet alametleri başlamıştı. Yecüc ve Mecüc hızla ilerleyip şehirleri talan ederken insanlık bu yıkıcı güce karşı koyacak bir çözüm bulmak zorundaydı. Ancak bu yaratıkların hızı onları yakalamayı veya durdurmayı neredeyse imkansız kılıyordu. Hiçbir duvar, hiçbir kale onları durdurmaya yetmiyordu. Kısa sürede dünya genelinde büyük bir panik yayıldı. Halklar bir araya gelip bu tehdide karşı mücadele etmek için ordular kurmaya başladı. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, Yecüc ve Mecüc durdurulamaz bir güç olarak yoluna devam ediyordu. İnsanlar bu yaratıkların nasıl durdurulacağı konusunda bir cevap arıyorlardı. Fakat bu devasa kalabalığın önüne geçmek düşündüklerinden çok daha zor olacaktı. Ve böylece insanlık Yecüc ve Mecüc'ün uyanışıyla kıyametin ilk adımlarını atmış oldu.
Seddi aşan devlerin dünyaya inişi, Yecüc ve Mecüc'ün uyanışıyla dünya üzerindeki denge tamamen bozulmuştu. Zülkarneyn'in inşa ettiği güçlü DemirSet artık parçalara ayrılmış ve yüzyıllar boyunca hapsedilen bu yaratıklar bir sel gibi dünyaya akmıştı. İnsanlar çaresizce kaçarken bu devasa kitle önüne çıkan her şeyi yutuyordu. Seddi aşan Yecüc ve Mecüc sayıları milyarları bulan bir ordu gibiydiler. Boyutları ve vahşetleri onları gören herkesin kalbine korku salıyordu. Devasa gövdeleriyle yeryüzüne adım attıklarında toprak sallanıyor, gökyüzü kararıyordu. Dünyanın en büyük şehirleri bile bu yaratıkların gücü karşısında dayanamıyordu. Yecüc ve Mecüc kendilerine engel olan her şeyi yok ediyor, İnsanlar ve hayvanlar da dahil olmak üzere canlıların çoğunu tüketiyordu. Yeryüzüne inen bu devlerin tek bir amacı vardı, açlıklarını doyurmak. Yıllarca setin arkasında sıkışıp kalmışlardı ve şimdi serbest bırakıldıklarında dünya onlar için büyük bir ziyafet sofrası gibiydi. Geçtikleri yerlerde ormanlar kuruyor, nehirler kuruyordu. Yecüc ve Mecüc'ün yaydığı kaos sadece fiziksel yıkım değildi, doğanın dengesini de bozuyorlardı. Toprak, bu devlerin ayak izlerinde bile bir daha yeşermeyecek kadar zarar görüyordu. İnsanlar, krallıklarını ve şehirlerini bu devlerden korumak için yüksek duvarlar inşa etmeye çalıştı. Ancak hiçbir duvar, Yecüc ve Mecüc'ün gücü karşısında ayakta kalamıyordu. Koca surlar, onların bir tek darbesiyle tuzla buz oluyordu. İnsanların ordu ve silahları bu devasa yaratıkların önünde tamamen çaresizdi. Ancak Yecüc ve Mecüc'ün yıkıcı etkisi sadece fiziksel güçlerinde değildi. Onlar geldikçe insanlar arasında da büyük bir kargaşa ve panik yayıldı. Halklar birbirine düşüyor, zenginler fakirleri terk ediyordu. İnsanlık bu devasa felakete karşı bir araya gelmek yerine kendi içlerinde bölünmeye başlamıştı. Dünya kaosa sürükleniyordu. Dünyanın dört bir yanından gelen haberler hep aynıydı. Yecüc ve Mecüc geliyor, şehirler boşalıyor, insanlar dağlara sığınıyordu. Ancak hiçbir yer yeterince güvenli değildi. Yecüc ve Mecüc, dağların en zirvesine bile ulaşabiliyor, oralarda saklananları bile yakalayıp yok ediyorlardı. Bu kaosun ortasında bazı bilge insanlar Yecüc ve Mecüc'ü durdurmanın bir yolunu bulmaya çalışıyordu. Ancak bu yaratıkların kökenini nasıl durdurulacaklarını anlamak zordu. Kutsal kitaplarda bahsedilen kıyamet alametleri bir bir gerçekleşiyor, insanlık son günlerini yaşıyormuş gibi hissediyordu. Bir grup bilgin, Zülkarneyn'in seti inşa ederken kullandığı bilgeliğin peşine düştü. O zamanlar nasıl bu yaratıklar hapsedildiyse, şimdi de bir çözüm olmalıydı. Fakat Yecüc ve Mecüc'ü tekrar durdurmak ilkinden çok daha zor olacaktı. Çünkü onların gücü ve sayıları insanlık tarihinin hiç görmediği kadar büyüktü. Zülkarneyn'in hikayesi artık bir efsane değil, bir gerçek olarak kabul ediliyordu. İnsanlık Zülkarneyn'in bıraktığı işaretleri takip ederek bir çözüm arıyordu. Ama zaman daralıyordu. Yecüc ve Mecüc dünyanın dört bir yanına yayılıyor, ardında sadece yıkım ve ölüm bırakıyordu. Ve sonunda insanlığın önünde sadece tek bir seçenek kaldı. Yecüc ve Mecüc'ün hızla ilerlediği bu dünyada hayatta kalmak için son büyük savaşı vermek. Ama bu savaş yalnızca silahlarla değil, inanç ve umutla kazanılacaktı. Ve böylece insanlık devlerin ayak sesleri altında son büyük direnişine hazırlanırken dünya yıkımın eşiğinde sallanıyordu.
Zülkarneyn'in kahramanlığı ve seddin inşası. Zülkarneyn, bilge ve cesur bir hükümdar olarak tanınan bir liderdi. O, adalet ve merhametle yönetiyor, yeryüzünde barışı sağlamak için güçlü ordularıyla uzak diyarlara seferler düzenliyordu. Onun adı uzak ülkelerde bile duyulmuştu. İnsanlar onun adaletine ve gücüne güveniyorlardı. Bir gün Zülkarneyn, yolculuğunda bir halkın yardım çağrısına cevap vermek üzere batının en uzak diyarlarına ulaştı. Bu topraklarda yaşayan insanlar, karanlık dağların ardında saklanan korkunç bir tehlikeden bahsediyordu. Yecüc ve Mecüc adlı yaratıklar her yıl bu topraklara iniyor, her şeyi yakıp yıkıyor ve insanları büyük bir korku içinde bırakıyordu. İnsanlar bu yaratıkların gücü karşısında çaresiz kalmış, son umut olarak Zülkarneyn'e başvurmuşlardı. Zülkarneyn bu halkın yardımına koşmayı bir görev bildi. Ordularını toplayarak karanlık dağların arasına yürüdü. Oraya vardığında gördüğü manzara onu bile şaşkına çevirdi. Dağlar o kadar yüksekti ki gökyüzüne kadar uzanıyormuş gibi görünüyordu. Aralarındaki dar geçit ise Yecüc ve Mecüc'ün dünyaya çıkış noktasıydı. Bu geçidi kapatmadıkça dünya bu yaratıklardan asla kurtulamayacaktı. Zülkarneyn dağlar arasına devasa bir set inşa etmeye karar verdi. Ancak bu sıradan bir duvar olmayacaktı. Yecüc ve Mecüc'ün vahşetini durdurabilecek kadar sağlam ve güçlü bir yapı gerekiyordu. Zülkarneyn, demir ve bakırı eriterek geçidi tamamen kapatacak bir set yapmaya başladı. Günlerce, hatta aylarca süren bu titiz çalışma sonunda Zülkarneyn'in demirden seti tamamlandı. Bu set, Yecüc ve Mecüc'ün dünyaya geçişini durdurdu. Ancak Zülkarneyn, bu setin onları sonsuza kadar hapsedemeyeceğini biliyordu. Bir gün Allah'ın takdiriyle bu set yıkılacak ve Yecüc ile Mecüc tekrar özgür kalacaktı. O güne kadar insanlık onların geri dönmesine hazırlıklı olmalıydı ve böylece Zülkarneyn'in inşa ettiği bu büyük set insanlık için bir koruma duvarı haline geldi. Ancak bu barış ne kadar sürecekti? Son günler Yecüc ve Mecüc'ün yıkıcı gücü Zülkarneyn'in inşa ettiği set yüzyıllar boyunca Yecüc ve Mecüc'ü hapsetti. İnsanlar bu yaratıkların tehditlerini unuttular ve dünya tekrar barış içinde yaşamaya başladı. Ancak bu barış sonsuza kadar sürmeyecekti. Bir gün beklenen o an geldi ve Yecüc ile Mecüc'ün zamanı doldu. Setin arkasında kalan yaratıklar sabırla bekliyor, her gün biraz daha güçleniyordu. Yüzyıllardır bir yolunu bulup bu seti aşmaya çalışıyorlardı ve nihayet seddin zayıflayan bir noktasını keşfettiler. Koca bir gürültüyle setin küçük bir kısmı çöktü ve bu onların özgürlüğüne açılan kapı oldu. Dünyanın her köşesinde bir panik dalgası yayıldı. İnsanlar Yecüc ve Mecüc'ün geri döndüğünü duyunca ne yapacaklarını şaşırdılar. Devasa bir ordu gibi yayılan bu yaratıklar her yeri yakıp yıkıyor, toprağı kurutup ürünleri yok ediyorlardı. Gittikleri her yer sadece yıkım ve ölümle doluyordu. Ordular toplandı, barikatlar kuruldu ama hiçbir güç Yecüc ve Mecüc'ün yıkıcı gücüne karşı duramıyordu. İnsanlık bu devasa felaket karşısında çaresiz kalmıştı. Kıyametin alametleri artık bir bir gerçekleşiyordu. Zülkarneyn'in seti yıkıldığında dünyanın sonu yaklaşmıştı.
Ve Yecüc ile Mecüc'ün yıkıcı gücü insanlığı büyük bir kaosun içine sürüklerken dünyanın son günleri başlamıştı. GörülmeyenKral ve kıyametin alameti Yecüc ve Mecüc tüm dünyayı kasıp kavurmuş, insanlık artık neredeyse tükenme noktasına gelmişti. Ne krallar, ne ordular, ne de bilim bu yaratıkların önünde durabilmişti. Yeryüzü harap olmuş, şehirler boşalmış, tarım arazileri kuraklığa teslim olmuştu. Kıyametin ayak sesleri artık herkes tarafından duyuluyordu. İnsanlar korku ve çaresizlik içinde kaçacak bir yer ararken bir efsane dilden dile dolaşmaya başladı. GörülmeyenKral. Bu kral hiçbir yerde görünmezdi ancak hikayeleri dünyanın en eski metinlerinde yer alırdı. Onun adı korkunun ve kaosun en karanlık anında söylenir ve insanlara bir umut ışığı olurdu. Efsaneye göre bu kral kıyametin alametleri belirdiğinde ortaya çıkacak ve Yecüc ve Mecüc'ü durdurabilecek tek kişi olacaktı. Yecüc ve Mecüc'ün yıkıcı saldırılarından kaçabilen bir avuç insan bu kralın izini sürmeye karar verdi. Kutsal kitaplardan ve kadim metinlerden ipuçları topladılar. Eski dağların zirvelerine, derin vadilere ve unutulmuş tapınaklara ulaştılar. Zamanla bu insanların sayısı arttı. Onlar birer umutsuz savaşçı, bilgeler ve adanmışlardı. Yecüc ve Mecüc'ü durduracak bir yol arıyorlardı. Uzun bir yolculuktan sonra bu grup dünyanın en uzak ve en yüksek dağlarından birine ulaştı. Dağ, bulutların üzerinde uzanan devasa bir kale gibiydi. Efsaneye göre bu dağın zirvesinde görülmeyen kralın yaşadığı söylenirdi. Zirveye tırmanmak neredeyse imkansızdı ama insanlık için tek umut buydu. Zirveye ulaştıklarında onların karşısına ne devasa bir ordu ne de görkemli bir kral çıktı. Sadece bir mağara vardı, karanlık ve sessiz bir mağara. Bu, görülmeyen kralın efsanevi tahtıydı. Ancak içeride kimse görünmüyordu. İnsanlar büyük bir hayal kırıklığına uğradılar ama geri dönmek için çok geçti. Kıyamet neredeyse kapıdaydı ve Yecüc ve Mecüc son kalan yerleşim yerlerine yaklaşıyordu. Tam o sırada bir bilge mağaranın içine girip dua etmeye başladı. Gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı ve bir süre sessizce bekledi. Ve o anda mağaranın içinden derin bir ses yankılandı. Zamanınız doldu. Yecüc ve Mecüc insanlığın sınavıdır. Ama inançla yolunuza devam ederseniz sizi kurtaracak güç kalbinizdedir. Bu ses görülmeyen kralın sesiydi. Ancak kral fiziksel bir varlık değil, insanların inancında ve birlikteliğinde yaşıyordu. Gerçek güç, insanlığın birbirine olan bağlılığında ve direnişinde saklıydı. Kralın rehberliği altında insanlar son bir umutla Yecüc ve Mecüc'e karşı birleşmeye karar verdiler. İnsanlar dağı terk edip son bir kez Yecüc ve Mecüc'ün karşısına dikildiler. Ancak bu kez silahlarla değil, inançla, cesaretle ve bir umutla. Kıyamet alametleri çoktan başlamıştı ama son savaşta zaferin anahtarı insanlığın içindeki güce dayanacaktı. Ve böylece görülmeyen kralın rehberliğinde insanlık kıyametin son felaketine karşı durmak için bir araya geldi. Yecüc ve Mecüc'ün gücü bile birliğin ve inancın karşısında yavaş yavaş sönmeye başladı. Kıyametin bu büyük alameti gerçekleşirken insanlık inancı ve birliği sayesinde son bir kez daha ayağa kalktı. Dünyanın son savaşı, Yecüc ve Mecüc'e karşı insanlık. Dünya artık son günlerini yaşıyor gibiydi. Yecüc ve Mecüc, yeryüzünü kasıp kavurmuş, insanlar korkudan yer altına ya da Dağların en yüksek tepelerine sığınmışlardı. Şehirler yok olmuş, tarım arazileri harabeye dönmüş, göller ve nehirler kurumuştu. Gökyüzü kararmış, toprağın rengi solmuştu. Kıyametin alametleri bir bir gerçekleşiyordu. İnsanlık için geriye sadece tek bir seçenek kalmıştı. Yecüc ve Mecüc'e karşı son bir savaş. Ancak bu savaş daha önce görülenlerden çok farklıydı. İnsanların silahları, kalkanları, surları ve orduları Yecüc ve Mecüc'e karşı hiçbir işe yaramamıştı. Bu yaratıklar ne kadar büyük olursa olsun insan yapımı her engeli kolayca aşmıştı. İnsanlığın son çaresi görülmeyen kralın sözlerinde saklıydı. Gerçek güç kalplerinizde. Bu sözler insanlara yeni bir umut verdi. Yüzyıllardır korku ve kaos içinde yaşayan halklar bu umuda tutunarak bir araya gelmeye başladılar. Dünyanın dört bir yanından bilginler, liderler, savaşçılar ve sıradan insanlar bir kez daha Yecüc ve Mecüc'e karşı direnişe geçmek için toplandılar. Ancak bu kez stratejileri farklıydı. Silahlarla değil, inanç ve birlikle savaşacaklardı. İnsanlık, yıkılmış şehirlerin harabeleri arasında büyük bir meydanda toplandı. Orası bir zamanlar medeniyetin merkezlerinden biri olan, şimdi ise bir moloz yığınına dönmüş bir yerdi. Yecüc ve Mecüc'ün ordusu devasa bir sel gibi yaklaşırken insanlar bir kez daha gözlerinin içine korkuyla baktılar. Ancak bu kez kaçmayacaklardı. Savaşçılar ellerindeki basit silahlarla Yecüc ve Mecüc'e karşı koymaya hazırlandılar. Ama içlerindeki cesaret bu yaratıkların vahşi güçlerinden bile daha büyüktü. Meydanda toplanan herkes, görülmeyen kralın sözlerini hatırlayarak birbirine kenetlendi. İnançları onları birleştiren en güçlü silah haline gelmişti. Yecüc ve Mecüc, devasa kitleleriyle meydanda belirdiklerinde ilk defa karşılarında korkuyla kaçan bir insan topluluğu değil, direnen bir insanlık gördüler. Devlerin attığı her adımda yeryüzü sarsılıyor, devasa gövdeleri gökyüzünü karartıyordu. Ancak insanların birliği ve cesareti bu devasa yaratıkları durdurabilecek kadar güçlüydü. İlk çarpışma başladığında insanlar adeta bir duvar gibi Yecüc ve Mecüc'e karşı koydular. Gözlerinde korku yerine kararlılık vardı. Yecüc ve Mecüc'ün vahşi saldırıları karşısında her düşen savaşçının yerini bir başkası alıyordu. İnsanlık birbirine sıkıca kenetlenmiş, bu son savaşı kazanmak için her şeyini ortaya koymuştu. Bu sırada bilginler ve liderler Zülkarneyn'in eski metinlerinden kalan bilgilere dayanarak bir plan hazırladılar. Yecüc ve Mecüc'ün gücünü zayıflatacak tek şey onların arasındaki bağı koparmaktı. Yecüc ve Mecüc tek bir vücut gibiydiler. Birini zayıflatmak, diğerini de zayıflatacaktı. Bilginler bu yaratıkların arasındaki bağı anlamaya çalıştı ve bir çözüm buldular. Sonunda insanlar birlik olup Yecüc ve Mecüc'ü dağıtmayı başardılar. Devasa yaratıklar tek bir kitle halinde saldırmayı bırakıp parçalara ayrıldıkça güçleri zayıflamaya başladı. İnsanlık onları küçük gruplar halinde yenmeyi başardı. Savaş günlerce sürdü ama insanlar asla pes etmedi. Her geçen gün Yecüc ve Mecüc'ün gücü biraz daha azaldı. Ve bir sabah güneş doğarken Yecüc ve Mecüc'ün devasa ordusu tamamen yenilmişti. İnsanlar büyük bir zaferin coşkusunu yaşarken dünyanın dört bir yanına barış ve huzur tekrar yayılmaya başladı. Yecüc ve Mecüc'ün yıkıcı gücü sonunda sona ermiş, insanlık en karanlık günlerden inanç ve birlik sayesinde kurtulmuştu. Bu insanlığın en büyük sınavıydı.
Yecüc ve Mecüc'e karşı verilen son savaşta silahların değil, inancın ve birliğin zafer kazandığı bir dünya yeniden doğdu. GörülmeyenKral ve kıyametin alameti, dünyanın en uzak köşelerinde, kadim efsanelerin anlatıldığı diyarlarda eski bir kralın hikayesi dilden dile aktarılırdı. Bu kral, hiçbir zaman görülmemiş, ismi bile unutulmuştu ama adı her kıyamet alametinde hatırlanırdı. GörülmeyenKral denilen bu figür, insanların en zor zamanlarında geri dönecekti. Yüzyıllardır beklenen an sonunda gelmişti. Yecüc ve Mecüc serbest kalmış, dünyanın dört bir yanında yıkım ve kaos hüküm sürmeye başlamıştı. İnsanlar bu yaratıkların kıyımından kaçarken dağlara ve mağaralara sığınıyor, hayatta kalmanın yollarını arıyordu. Ancak bir grup bilge ve cesur insan bu karanlık zamanda efsanenin peşine düşmeye karar verdi. GörülmeyenKralı bulmak, dünyayı Yecüc ve Mecüc'ten kurtaracak tek yol olabilirdi. Efsaneye göre GörülmeyenKral, dünyanın en uzak ve en tehlikeli diyarlarından birinde yaşıyordu. Bu diyara ulaşanların büyük kısmı ya geri dönemez ya da o topraklarda kaybolurdu. Kral, insanlardan uzak, gizemli bir mağarada dünyanın dengesini koruyan bir varlık olarak beklerdi. Bilgelik ve güç onunla özdeşleşmişti. Onu bulmayı başaran kişi, insanlığa umut ışığını tekrar getirecekti. Yola çıkan bilge grup, zorlu dağlar aştı, derin vadilerden geçti ve sonunda kralın yaşadığı söylenen bölgeye ulaştılar. Burada buldukları manzara, beklediklerinden çok daha tuhaftı. Sessiz ve derin bir karanlık her yeri kaplamış, gökyüzü bile yıldızlarını kaybetmişti. Ancak bu karanlıkta bir ışık süzmesi onları kralın mağarasına götürdü. Mağaraya girdiklerinde sessizlik her yeri kapladı. Bilgeler kralı bulmayı umarken hiçbir canlı izine rastlayamadılar. Efsane sanki burada sona ermiş gibiydi. Ancak içlerinden biri mağaranın derinliklerine doğru yürüdü ve sonunda yere kazınmış kadim bir yazıt buldu. Yazıtta dünyanın sonunu getirecek bir kehanet yazılıydı. Yecüc ve Mecüc geri döndüğünde insanlığın umudu ancak görülmeyen kralın yolunu izleyenlerde saklı olacaktır. Bu yazıt, görülmeyen kralın bir insan ya da tanrısal bir varlık olmadığını, insanlık içindeki bir bilgelik ve direniş sembolü olduğunu ortaya koydu. Kral, fiziksel bir varlık değil, insanların inanç ve birliğinde yaşayan bir güçtü. Bu güce sahip olmak için bilgelik, cesaret ve birlik şarttı. Bilgeler bu gerçeği kavradıklarında büyük bir kararlılıkla geri dönüp halklarına kralın mesajını ilettiler. İnsanlar artık bu güce sahip olduklarını anladılar. GörülmeyenKral, onların içinde birbirlerine olan bağlılıklarında ve inançlarında yaşıyordu. Bu büyük keşif, insanlığı Yecüc ve Mecüc'e karşı yeniden direnişe geçmeye sevk etti. GörülmeyenKralın ruhuyla dolup taşan insanlar, ellerindeki basit silahlarla değil, kalplerindeki inançla savaşa hazırlandılar. Sonunda Yecüc ve Mecüc ile insanlık arasındaki son büyük savaş başladı. Bu savaş sadece fiziksel bir mücadele değil, insanlığın inanç ve bilgelikle kaosa karşı verdiği bir direnişti. GörülmeyenKral her insanın cesaretinde ve umudunda yaşıyordu. Ve böylece kıyametin en karanlık anında görülmeyen kralın ruhu insanlığın kalplerinde yeniden doğdu ve dünya bir kez daha umudu buldu. Hadiste YecücMecüc Zeynep binti Cahş şöyle rivayet etmiştir. Resulullah savam şöyle buyurdu: Allah'tan başka ilah yoktur.
Gerçekleşmesi yaklaşan bir şerden dolayı vay Arap'ın haline, bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şunun gibi bir delik açıldı, diyerek uykusundan uyandı. Ravi Süfyan şehadet parmağıyla baş parmağını halkalayarak peygamberin yaptığı gibi o işareti yapmıştır. Ya Resulallah, aramızda salihler varken biz helak olur muyuz dedim. Evet, fısk ve fücur ve masiyet kötülük çoğaldığı zaman helak olursunuz buyurdular. Huzeyfe ibn Esid el-Gıfari şöyle rivayet etmiştir. Bizler kıyamet hakkında müzakere eder haldeyken Peygamber sav apansız üzerimize çıka geldi ve neyi müzakere ediyorsunuz diye sordu. Orada bulunan sahabeler kıyameti müzakere ediyoruz dediler. Peygamber sizler daha evvel 10 alameti müşahede etmedikçe asla kıyamet kopmayacaktır buyurdu. Ve şunları zikretti. Duhan, Deccal, Dabbetul Arz, güneşin batıdan doğması, İsa'nın dönüşü, Yecüc ve Mecüc'ün çıkması, biri doğuda, biri batıda, biri de Arap Yarımadası'nda olmak üzere 3 husuf yani arzın çökmesi. Bu alametlerin sonuncusu ise Yemen'den çıkıp da insanları toplantı yerlerine doğru önüne katarak süren bir ateştir. Özet vermek ve sonuç vermek gerekirse insanlığın direnişi ve umudun zaferi. Yecüc ve Mecüc, tarih boyunca insanlığın karşısındaki en büyük tehdit olarak anıldı. Korkuları, yıkımları ve kıyamet alametleriyle dünyayı kasıp kavurdular. Zülkarneyn'in inşa ettiği demir setin ardında yüzyıllarca bekleyen bu yaratıklar sonunda seddin yıkılmasıyla özgürlüğe kavuşmuş ve insanlık için en büyük sınav başlamıştı. Yecüc ve Mecüc'ün dünyaya inişi sadece fiziksel bir yıkım değildi. İnsanların arasındaki birlik ve inancı da sınayan bir felaketti. İlk başta korku ve kaos dünyayı sarmış, insanlar birbirlerine düşmüş, medeniyetler çökmüştü. Ancak bu karanlığın ortasında kadim bir bilgelik ve inanç insanları bir araya getirdi. Görülmeyen kralın rehberliği, görülmeyen kral, insanların içindeki cesaret, bilgelik ve inancı sembolize ediyordu. Onun fiziksel bir varlık olmadığı, insanlığın ruhunda ve birlikteliğinde yaşayan bir sembol olduğu anlaşıldığında, dünyaya yayılan umutsuzluk yerini direnişe ve kararlılığa bıraktı. İnsanlar, silahlarla değil, içlerindeki inanç ve dayanışmayla Yecüc ve Mecüc'e karşı ayakta durmayı başardılar. SonSavaş, sadece devlerle değil, insanlığın kendi korkuları ve zaaflarıyla da yüzleşmesi oldu. Yecüc ve Mecüc'e karşı verilen bu direniş, insanlık tarihinin en büyük zaferi olarak anıldı. Çünkü bu zafer, silahlarla değil, kalplerde kazanıldı. Birlik olunduğunda en büyük tehditlerin bile üstesinden gelinebileceği anlaşıldı. Bu büyük felaketin ardından dünya yeniden inşa edilmeye başlandı. Yecüc ve Mecüc'ün yarattığı yıkımın ardından doğan yeni dünya, insanların cesaret, umut ve bilgelik üzerine kurduğu bir geleceğe dönüştü. Kıyametin alametleri geçmişte kaldı ama bu felaket, insanlığın içinde sakladığı gücün ne kadar büyük olduğunu bir kez daha kanıtladı. Ve böylece Yecüc ve Mecüc'ün gölgesinde başlayan karanlık, insanlığın inanç ve direnişi sayesinde umutla sonuçlandı. Tarih, bu büyük zaferi ve görülmeyen kralın mesajını sonsuza dek hatırlayacaktı. Gerçek güç, insanlığın birlikteliğinde ve umudunda saklıdır. İnsanlık kıyametin eşiğinden döndü ve dünyaya tekrar barış ve huzur hakim oldu.